Koy ne demek? Dana mı ne? Koy.
Koy. Ma ma.
Ha, koyun, koyun, ho, koy, koy, koyun.
Koyun, koyun. Para millet.
Bu da koy.
O koy. E.
Ha, o da koy. Koyun.
Koy.
Tamam. He. Çu, çu inek.
Ee, İnek.
Atınız kim?
Bakın. Baktı Bek.
Bakti Bey. Memnun oldum. Rahmat.
Yaxşı. Türk Türkistan'dan mı?
Türk'üm. Rahmat.
Yaxşı mı?
Arkadaşlar yemekten önce bir çay geldi ama bu şekilde oldukça açık içiyorlar. He, ha bir daha üzerine döküyor. Çıkması için üzerine döküyor. Yağmur yağdığı için bu masaları böyle kapatmışlar. İçeride oturmadık. Dışarısı havadar, güzel. Çok yaxşı, çok.
Türkçe, Türkçe.
Rahmat, rahmat. Benim şaşlık geldi. Çu, çu eti, inek eti yani. Böyle üzerine de soğan koymuşlar.
Yine getir.
Ama lavaş biraz az. Tek bir lavaş. Doyurucu olmaz yani. Bizim Türkiye'de biliyorsunuz lavaşlar daha kalın oluyor. Bu oldukça ince. Ama şaşlık güzel görünüyor. Baktı Bey şimdi bir kebap istedi. Bizim Adana'ya benziyor. Şiş, Erzurum şiş köfteye de benziyor. Baktı Bey'le burada tanıştık.
<laughs>
Türkiye'ye selam Baktı Bey.
Salam. Kırgızistan'dan salam.
Çok rahmet Baktı Bey.